Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Sabahın erken saatlerinde <laughs> randevum vardı. Nörolojide ilacım yazılacaktı. O ilacı böyle aile hekim falan yazamıyor. Uzman doktoru gerekiyormuş. Hemen 2 dakika ilacımı yazdırdım. Eve de yürüme mesafesinde zaten bir 5 dakikalık mesafe. Şimdi Gratis'e uğrayacağım. Oradan da eczaneye uğrayacağım ve eve geçeceğim. Artık sizlerle de evde görüşürüz. Allah'tan mesafe uzak değil. Hemen şurası Gratis. Şurası da nerede parmağım? Şurası da benim sokağım. Aradığım şeyi de bulursam hemen 2 dakikada işlerimi halletmiş olacağım. Girelim bakalım. Ay böyle aradığımı hemencik buldum. Aldım çok şükür. Sevindim yani. Şimdi hemen eczaneye de gireyim. Sabah sabah ne para bayıldım ama gratise. Şimdi burada çok fazla eczane var da ben bu eczaneyi kullanıyorum. Onlar da artık beni tanıyorlar. Gireyim oraya da halledeyim. Kahvaltımı da yaptım. Karşınıza geldim diyeceğim ama yüzüm görünmedi hala. Şöyle gratisten bir paket peçete aldım. Şöyle mendil araba için. Şu deodorantı ayakkabılıktaki ayakkabıların için kullanıyorum. Genelde spor ayakkabı giyildiği için. Yani böyle sıkıyorum ayakkabıların içine. Ayakkabılıkta öyle duruyorlar. Parfüm aldım. Bir de şöyle bir Lepitak'ın kremini aldım. Aldıklarım bu kadardı. İlaçlarım da akşama gelecekmiş. Çünkü özel ilaçlardı. 4 kutu yazmıştı. Ellerinde 4 kutu yokmuş. Depodan gelecekmiş. Onları da artık akşamüstü çıktığımda alırım. Markete gideceğim zaten. Hemen bir hızlıca evi toplayıp markete de gideyim. Ondan sonra da artık sarma sarabilirim. Yani öyle bir düşüncem var. Bakalım. Markete de gidip geldim. Eksiklerim vardı. Eksiklerim de aslında çok <laughs> önemli şeyler değildi. Sütüm yoktu. Süt aldım geldim. Çamaşır suyu aldım. Şöyle sürmelik fıstık ezmesi ve çikolata aldım. Bir paket makarna aldım. Arada sırada akşamları arıyoruz. Patlatmak için mısır aldım. Bulaşık makinesi tuzu. Şunu da sarma için aldım. Pilavlık pirinç. Normalde baldoyla yapıyordum ama artık pilavlık pirinçle yapmaya karar verdim.
Şöyle tatlı yapıyoruz diye petibör bisküvilerden aldım. Bir de şu Haras'ın bu ürünü fingerleri çok güzel oluyor. 2 paket aldım. Böyle çok güzel süt kokuyor. Ondan onu seviyorum. Ondan aldım. Şöyle biraz beyaz peynir, ikisi bir arada kahve. Şu genel temizlik beyaz sabunlu ama böyle perde, halı, işte koltuk silmek için falan ondan aldım. Güzel oluyor o da. Yeşil elma alacaktım ama elmaları böyle paketlemişler. Kırmızıyla yeşil karışık. Güzellerdi. Biraz küçüklerdi ama artık böyle aldım. Manava uğramayayım dedim. Burada da 2 kilo 700 gram falan varmış. Pul biber aldım. Şöyle soslu tavuk aldım. Şunu da kalem börek sarmak için üçgen yufka aldım. Bir pakette çay aldım. Şöyle aldıklarım bu kadar. Şimdi mutfağımı toparlayayım. Bunlara kaç lira verdim? 1250 lira sanırım. <clears throat> Bir şey tuttu bunlar. Bunları bir yerleştireyim. Ondan sonra yaprağım var buzdolabında. Harcı hazırlayıp da yaprak sarsam iyi olacak. Yapraklarım çünkü bozulmaya başlayacaklar artık. Önce toparlayayım. Önce de onun suyunu da koyayım tabii. Bir yaprakları haşlayayım. Taze yapraklar da çok güzeldi. Bir sarma sararım artık. Hem oturmuş olurum. Yoruldum vallahi ya. Markete gittim geldim. Ağır geldi bunlar. Şunları bir yerleştireyim güzelce.
Şöyle yapraklarım haşlandı. Onlar soğurken ben bir taraftan hem mutfağı topladım hem de bulaşık makinesini yerleştirdim. İç harcımı hazırlamaya başladım. Normalde yaprak sarması yaparken ben çiğden yaparım. Hani kavurmam. Ama bunu dondurucuya koyacağım için kavurmam gerekiyor ki pirinçler çıkardığımızda kırılmasın. Güzel dursun. Hemen yaptığımız gibi pişirelim diye. Kendi damak zevkinize göre artık nasıl yapıyorsanız harcı öyle yapıyoruz. Benim içinde Bulgaristan'dan getirdiğim dolma baharatı da var. İşte nanesi, salçası, domates sosu, soğanı, diğer baharatları, zeytinyağı. Ben bir de yarım kilo pirinç kullandım burada. 2 su bardağı da bulgur kullandım. Çünkü ben sadece pirinçten yapmıyorum. Şimdi birazcık kavurayım bunları. Benim artık harcım hazır. Epey bir kavruldular. Azıcık da şiştiler. Çünkü böyle ne diyeyim size, çeyrek çay bardağı kadar da su ilave etmiştim ben buna. Bu bir şimdi söndüreyim altını. Bu soğusun. Biraz yapraklarımı da ayırayım. Onlar da soğusunlar. Sonra sarma işlemine geçeyim.
Trump'ın düşmanlarından birinin yanına bir herif geliyor.
Biraz yorulmuş olabilirim ama <laughs> sarmalarım nihayet bitti. Belim büküldü. Şöyle de porsiyonladım onları, 3'e böldüm. Ya böyle normalde ayarlasam ayarlayamam. Yaprakla harcım aynı anda bittiler. İkisinden de artmadı. Şöyle epey var bunların içlerinde. Artık buzluğa atabiliriz bunları. Biraz zahmetli yemek ama 3 saatimi aldı? 3,5 saatimi ne aldı? Ben çok hızlı saramıyorum çünkü. Evet, şunları da kapatalım. Bir güzel buzluğa atalım. Aralarda çıkartırım işte, tencereye sıralarım. Normal pişirme işlemi yaparım. Ellerime sağlık, ellerime sağlık. Sarmalarımı buzluğa attım. Ondan çıkan bulaşıklarımı da yıkadım. Ay, bir yorgunluk kahvesi dilim dolaştı. Çok yoruldum ya. Yorgunluk kahvesini hak ettim. Biraz fazla kaynattım kahveyi. Neyse, şöyle kahvemi de hazırladım ben. Sizlere de artık veda edeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.